Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine boyama challenge yapacağız. Bir keke gibi değil. Baba yapma.
Yumağın kulübesi.
Hadi boyamıyorsunuz.
Ver.
Kerem, kimi boyayacaksın sen?
Kimi boyayacağım bir bakayım.
Arjin, sen kimi boyuyorsun?
Es, onlarla, onun kıyafetiyle başlıyorum.
Nerelerdesin Akın? Son üç gündür yanımıza gelmiyorsun.
Öyle güzel bir yerdeydim ki.
Maça mı gittin yoksa?
Hayır, size bir ipucu. Boş girersin, dolu çıkarsın.
Köfte salonuna gitmişsindir o zaman.
<laughs> Ee,
Bir ipucu daha versen.
hmm.
Biraz daha yakından çek ya.
Orada çok sessiz olmamız gerekir.
Ya hala bulamadın mı?
Sessiz olmamız mı gerekir?
Buldun şükür. Arkadaşlar Kerem biraz geç buldu.
Bazen parmaklarımızın ucunda yürümeliyiz. İşte aynen böyle.
Kaptan Amerika'yı mı boyayacaksın Kerem?
He?
Kaptan Amerika'yı mı boyayacaksın?
Aa Basri amca.
Hala mı seçemedin?
Bunu boyayacağım.
Tamam, dört kol Ben ten'den.
Basri amca izin verin evinize kadar ben taşıyayım.
İstemez, ben taşırım.
Ana bu eski dört kol değil ki. Bu yeni dört kol, neyse neyse. Dört kol boyamayacağım.
Ya hala ama. Ya hiç aynı şeyler de var.
Biliyorum, gece rüzgarda çöküştü.
Evet bu.
Ama merak etme, kulübem bugün bitecek.
Normal dört kol buldum.
Uy,
Ha?
sen de nereden çıktın?
Basri amca siz hareket edemeyince yardım etmek istedim.
Ben gayet iyiyim, yardıma ihtiyacım yok.
Ha? Basri amca izin verirseniz yumağın kulübesini biz yapabiliriz.
Güzel kuşum vardır.
Biz derken?
Tatlı kuşum. Video mu çekiyorsun? Buldum.
Hayır, gerek yok. Ben yaparım.
Ee, izin verin yapalım Basri amca. Ee, hem siz...
Ben ne? Bana yaşlı mı demek istedin?
Ha, hayır Basri amca. E...
Tamam.
Ben yıkadım.
Bütün malzeme bahçede. Ben de biraz
Mor şey nerede?
Ustabaşı benim. Bu iş tam bana göre.
Mor kalem. Ee, bu
Ben size gürültü yapmayın demedim.
Ama Basri amca, Hayri ustabaşı ben olacağım diye tutturdu.
Basri amca, benim bu işte tecrübem var. Bizim dükkanda baklava tepsilerini ip gibi dizerdim. Duvarı da öyle örerim.
Hep meyvelerle ilgili bir şey söylüyor.
İyi, tamam. Ama sessiz.
Çetin amca taşıyınca bir şey olmuyor değil mi?
Hey ustabaşı! Benim ağacımdan uzak dur.
Yok yok olmaz.
<laughs> Duvarı ip gibi dizermiş. Hayricim, inşaat yapmıyoruz. Alt tarafı bir kulübe.
Arkadaşlar arkadaşlar ustabaşınızı dinleyin. Önce malzemeyi belirleyelim.
Malzeme mi? Tüm malzeme hazır zaten.
Ben eve gidiyorum. Hemen dönerim.
Malzeme...
Hmm. Tahta.
Evet, kulübeyi tahtayla yapacağız.
Hiç olur mu Mert? Sen o işi bana bırak.
Hmm. Oh.
Bir şey söyleyeyim mi? Video mu çekiyorsun?
Kamil, sana söyleyeceğim malzemeyi yazar
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi baba?
mısın?
Söyle.
Kum, çimento, tuğla, kireç.
Şey, insanın sonra mor renkli değil mi?
Galiba.
Arkadaşlar, lütfen zaman kaybediyoruz.
Merak. Anne insanın sonra mor renk değil mi?
Pencere için radyo, kapıcı için paspas ve
Saçı mı?
Hayır.
tencere tava.
Evet evet farı mor renkti.
Tencere tava olur mu hiç Kamil?
Evet, olmaz. Yumak yemek yapamaz değil mi Hayri?
Hatırladım.
Evet, olmaz. Ocak olmadan tencere tava bir işe yaramaz ki.
Hı? Yeter! Yapacağımız sadece bir kulübe. Planlı olalım yeter.